Kıymetli izleyicilerim, yeni bir çiftlik teslimatı daha yapıyoruz. Burasını da çok kısa sürede bitirdik. Çatısıyla, betonuyla, her şeyle birlikte yaptık, teslim ettik elhamdülillah çok kısa sürede. Size burayla alakalı birkaç detaylı bilgi vereceğim. Burası düve ahırı. İşletme sahibi e, bana ekonomik bir çiftlik yap dediği için burayı böyle yaptık. Gayet de güzel oldu. Çatı maliyeti düşük. Tüm standartlara uyan bir ahırımız burası. Burada sıyırıcı yolumuz var. Sıyırıcı yolundan yukarısı, buradan yukarısı da eğimli beton. Buradan tepeye kadar altmış santimlik eğim var. Bu eğimde gübrenin beklemeden aşağıya doğru ineceğini düşünüyoruz. İleride bu duvarın dibine başından sonra bir aşı yolu koyabileceğimizi düşünerek buna göre hareket ettik. Her iki tarafa da sağına ve soluna, ahırın sağına ve soluna da birer tane aşı yolu koyarız diye hesap ettik. Yine yemliklerimiz tahtadan yapıldı. Buradaki padoklar, tabi burası bir düve ahırı olduğu için yani boş düveler gelecek. Burada tohumlanacak. Gebe düve olduktan sonra da satışa sunulacak. Burası böyle bir ahır. Tüm standartlarımız yine mevcut. Otomatik suluklarımız, yemliklerimiz, hayvanlarımızın efendim yemliğin içine dışkılamasını engellemek için bariyer. Hayvan şöyle arka arka geldiği zaman ayağını şöyle koyduğunda, dışkıladığında dışkısı yemliğin içine değil de şuraya düşsün diye. Yine yem kilitlerimiz ve ayar sistemleri diğer bütün çiftliklerde olduğu gibi. Orta sıyırıcımız, sıyırıcı kanalımız, her iki ucunda gübre çukurumuz. Buradaki betonun üzerine efendim şuradan baştan bu şekilde sona kadar aşı yolu yapabilir. Yani şu an elindeki işletme sahibimizin elindeki imkanlar bunlar. Elindeki imkanlara göre biz de çiftlik yaptık kendisine. Bu videoyu niye çektim? Efendim bizim ızgaralı sisteme ihtiyacımız yok. Biz normal bir ahır istiyoruz. Ucuza mal olsun diyenler için.
Gezinti alanı yok yine. Gezinti alanı diye bir şey yok. Hayvanlar tümüyle bu binanın içerisinde olacaklar. Kapılarımız yine her zaman videolarda gösterdiğim gibi menteşelerimiz sağlam. Şimdi bu uzun kapı bunlar. üç metreli kapı. Bu kapının üstüne bineceğim şimdi. Hop. Evet. Herhangi bir esneme yok. Menteşeler muntazam. Vidalı sistem. Alttan da vidalı sistem. Kullandığımız malzemeler yine çok kalın malzemeler. Borularımız dört milim. Bunlar üç buçuk milim. Boyun demiri olarak kullandığımız malzeme de üç milim galvanizli boru. Bildiğimiz galvanizli su borusu. Sağlam olsun diye böyle tasarladık. İşletmede müthiş bir havalandırma var. Çatının yüksekliği sekiz metre. Tepe noktası sekiz metre. Çok açık bir fener var. Öyle uyduruk bir fener yok arkadaşlar. Burada bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Tepedeki fenerin çatıdan sonra her iki tarafa doğru yaklaşık bir metre çıkıntısı var. Bu da ne işe yarayacak? Sağlı sollu çok şiddetli yağmurlar yağdığı zaman, buradan da görüyorsunuz, içeriye gelmeyecek. Yağmur içeriye vurmayacak. Böylece düşündük. Özellikle sulukları sıyırıcı yolunun hemen üstüne koyduk ki sıyırıcı ile birlikte, buradaki gübrelerle birlikte alsın götürsün. Sulukları efendim buraya değil de şuraya koysaydık, ızgaralı sistemde arkaya koyuyoruz biliyorsunuz. Çünkü su aksa dahi ızgaradan aşağıya doğru inebilme fırsatı var. Ee, ama burada bir ızgara olmadığı için bu alanın ıslanmasını istemediğimizden dolayı, bu alanın hep kuru kalmasını istediğimizden dolayı sulukları buraya koyduk. Hayvanlar zaten serbest, istedikleri yere yatacaklar. Ama burada önemli olan şey şu. Şuradan Oraya kadar ki betonda şu anda buradan görünmese de elli santim e, civarında bir eğim var. Bu eğimi altmış santim dahi yapsanız arkadaşlar hiçbir sorun olmaz. Hayvanların yatmasına herhangi bir zorluk getirmez. Ahırın boyu yüz metre. Burada iki yüz elli civarında hayvan barındırılabilir. Eğer düve ahırı olarak kullanmak isterseniz üç yüz civarında hayvan barındırılabilir. Küçük hayvan. Tabi tohumladıkça, hayvanlar gebe kaldıkça, hayvanların boyutları da arttıkça iki yüz elli hayvan ancak sığabilir. Tepedeki feneri gördünüz. Gayet yüksek. Ara açıklığı açık. Bakın buradan buraya kadarki mesafe gayet açık. Buradan buraya kadarki mesafe de gayet derin. Üstündeki saç da buradan başlıyor, burada bitiyor. Yani yağmur şuradan şiddetli bir şekilde vursa dahi buradan içeriye yağmur girmeyecek. Bunlar önemli detaylar. Şu kapının üstündeki askı kapının esnemesini engelliyor. Kapıyı esnemekten kurtarıyor. Tepedeki menteşeler de boy menteşe. Hiçbir zaman esneme yapmaz. Ee, büyük bir giriş kapısı yaptık. Raylı sistem. Evet. Yani burası ekonomik bir işletme oldu. En az para harcayarak daha fazla hayvan koyabileceğiniz bir işletme oldu arkadaşlar. Üstüyle altıyla ve ızgarasız bir sistem oldu. Efendim bu ahırda küçük dana bakabilirsiniz. Genç hayvan ahırı olarak kullanabilirsiniz. Ee, padoklar büyük olduğu için besi ahırı olarak kullanırsınız diyemiyorum. Besi ahırlarında padokları biraz daha e, küçük olsun isterim ben. Bir ahır burada yaklaşık bir padok boyu e, yirmi metre civarında. Besi ahır olarak tasarlanmış olsaydı padokların sayısının biraz daha fazla olmasını isterdim. Bunlar hep çok kalın malzemeler. Ayaklar güzel. Tabi e, I ya da U da kullanılarak ahırlar yapılabiliyor. Tamamen bu maliyetle alakalı bir şey. Bizim amacımız hayvanları çatıya asmak değil. Hayvanları işte güneş, yağmur ve rüzgardan koruyabilmek. Alın kapatmaları olmak zorunda. Alın kapatmalar e, cereyanı önleyebilmek için.
İşletmenin genel durumu böyle. Bu işletmenin nerede olduğunu söylemeyeceğim çünkü sahibinin öyle bir ricası var. İşletmenin nerede olduğunu söylemeyeceğim ama işletmemiz bu şekilde. İşletmeyi görmek isteyen videoyu baştan sona birkaç defa izleyebilir. Şimdilik Allah'a emanet olun.